Karabük'ün Eskipazar ilçesindeki Hadrianopolis Antik Kenti'nde sürdürülen kazılarda her yıl yeni bulgulara ulaşılıyor. Döneminin kalabalık yerleşimlerinden biri olan antik kentte son olarak bin dört yüz yıllık içi para dolu bir kumbara bulundu.
Tarihi şehirdeki mutfak kalıntısından çıktı. Neredeyse bozulmamış halde bir çömlek, içinde çok sayıda sikke. Karabük Eski Pazar'daki Hadrianopolis antik kenti Roma ve erken Bizans dönemlerinde yerleşim yeri olarak kullanılıyordu. Karadeniz'in Zeugması olarak adlandırılan antik şehirde şimdiye kadar çok sayıda yapıya ulaşıldı. Son kazılarda ise mutfak kalıntıları arasında bin dört yüz yıllık bir kumbara bulundu.
Mutfak bölümünün içerisinde bulmuş olduğumuz bir kumbara ve içerisindeki on sikke yapının son kullanım evresini bize gösteren kanıt niteliğinde arkeolojik belge.
Sikkelerin üzerinde ikinci Konstans'a ait figürler vardı. Bu da milattan sonra altı yüz kırk bir altı yüz altmış altı yılları arasına tarihlendiriliyor. Bulgu o dönemin para kullanma alışkanlıklarına dair kanıt niteliği taşıyor.
Hani günümüzde de olur ya, annelerimizin mutfakta paralarını biriktirdiği küçük böyle kutucuklar olur ya da kaplar olur. O dönemde ailenin ya da evin hanımefendisi tarafından bir kumbara gibi kullanıldığını düşünüyoruz.
Antik şehirde daha önce iki hamam, iki kilise, tiyatro ve anıtsal yapılara ulaşılmıştı. Uzmanlar kazılar sürdükçe benzer bulgulara ulaşılabileceğini söylüyor.